8 Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliklerinin bir haftaya yayıldığı Adana'da Çukurova Belediyesi işbirliğiyle gerçekleştirilen etkinlikte Kadın Meclisi üyeleri sahnedeydi. Şiirler okudular, Mor Cepken mizanseninde rol aldılar. Amatör ruhun heyecanı ve coşkusuyla Çukurova Kent Konseyi Yürütme Kurulu, Kadın ve Gençlik Meclisi ile İlçe Belediye Meclisi üyelerinin katkılarıyla hazırlanan 8 Mart Kadın Emek Haftası etkinliği Orhan Kemal Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
8 Mart
Etkinliğe kadınlar kadar erkekler de büyük ilgi gösterdi. Çukurova Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Aysel Ateş yaptığı konuşmada kadınların sorunlarına değindi.
8 Mart sadece bir gün değil, aynı zamanda bir mücadeledir. 8 Mart çiçeklerle, mesajlarla, birkaç güzel sözle geçiştirilecek bir gün değildir. 8 Mart yüzyıllardır süren bir mücadelenin, eşitlik için verilen savaşın hatırlatıldığı bir gündür.
Çukurova Kent Konseyi Başkanı Fatma Arguz ise Türkiye'de kadınların nüfusun %51'ini oluşturmasına karşın öteki konumunda bulunduğunu söyledi.
Oysa dünyanın yarısı kadındır. Bizim ülkemizde ise neredeyse %51'i kadındır. Buna rağmen biz ötekiyiz. Biz ikinciyiz. Hayatın, yaşamın içinde ise biz kadınlar birinciyiz.
Adana'da en çok kadın meclis üyesinin bulunduğu Çukurova Belediye Başkanı Emrah Kozay ise kadınların sözde değil özde yanlarında olduklarını belirtti.
Eğer ki sözde kalırsak Türkiye gelişmiş münhasır medeniyetler seviyesine gelemez arkadaşlar. Kadınlar bizim çelik giymiş zırhlarımızdır. Gençler bizim enerjimizdir. Topumuzdur, tüfeğimizdir. Mücadele azmimizdir. Onlara yeterli desteği vereceğiz.
Çukurova Kaymakamı Hüseyin Tekin ise Türkiye'de kadınların ciddi anlamda sorunlarla karşı karşıya olduklarını da söyledi.
Türkiye'de hanımefendi, kadınlarımız, annelerimiz, kızlarımız, kardeşlerimiz ciddi anlamda mağduriyetler yaşıyor. Ama bu mağduriyet emin olun dünyanın hemen hemen her yerinde. Onun için biz kendi üzerimize düşeni yapacağız. Daha iyi şartlarda onlara nasıl gelecek sağlarız, bunun mücadelesini vereceğiz.
Konuşmaların ardından seçilmiş kadınlar sahne aldı. Nazım Hikmet'in Kadınlarımız, Davet ve Hürriyet adlı şiirlerini seslendirdiler.
Bir ağaç tek bir hürce, küçük çeneleri ve kocaman gözleri.
Hüseyin Karakuş ve Özgür Aktı'nın seslendirdiği türkülerin ardından Yörük kültüründe önemli bir yeri olan kızların çeyiz bohçasında yer alan ihanete ya da şiddete uğradığı zaman herkesin görebileceği yere oturarak giydiği mor cepkenin hikayesi anlatıldı.
Evet, işte bunun anlamı ben kocamdan hoşnut değilim, derhal onu geri Kadim Türk uygarlığında
Büyük ilgi gören etkinlik bol alkış alarak tamamlandı.
buralarda efelik kadın erkek işi değil, yürek işidir.